Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Kdenlive'da videolarınızın kenarına yuvarlak köşeler eklemeyi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Dönüştür deforme et bölümünün altında bulunan doldurmaya göre kırp efektimiz var. Bunu videoya uyguluyorum. Efektimizde yarıçap bölümümüz var. Yarıçap bölümünü şöyle sağa doğru çekerseniz köşelerde yuvarlanmalar oluşuyor. Altta doldurma rengimiz var. Buradan istediğiniz herhangi bir rengi seçip o rengi videonun zeminine uygulayabiliyorsunuz. Ya da burada damla bölümünden de istediğiniz rengi ekrandan seçebilirsiniz. Yarıçap bölümünü şöyle arttırırsanız sonuna doğru videonuz oval bir görünüme dönüşüyor. Bu efekte bir de çember bölümümüz var. Çember bölümünü tıklarsak da böyle daire şeklinde videomuzun görünümü değişiyor. Yarıçap bölümünden bu dairenin büyüklüğünü ya da küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Çember bölümünü kaldırdığınızda orijinal haline dönüyor. Burada X konumu ve Y konumuna göre videonuzun sadece istediğiniz bölümlerini de oynatabiliyorsunuz. Örneğin X konumunu şöyle kaydırırsam sadece şöyle şu alandan olan bölümünü oynatmayı sağlayabiliyorum ya da Y konumunu ona göre değiştiriyorsunuz. Efektimizi uyguladığımızda şu kırmızı çizgiler ile istediğimiz herhangi bir alanı şöyle seçip sadece o alanın oynamasını da sağlayabilirsiniz. Videonuzu oynattığınızda sadece o alan oynayacaktır. Altta renk verdim şu anda. Bu rengi eğer saydam olarak değiştirmek istersem şuradaki saydamlık düğmesine tıklıyorum. Saydamlık seçeneğini seçiyorum ve zemini saydam hale getirebiliyorum. Bunun altına başka bir videoda koyup bu şekilde oynatabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.